Efendim merhaba. Bugün bir Mayıs iki bin yirmi üç. Kahramanmaraş depreminin üzerinden tam seksen beş gün geçti. beş gün sonra altı Şubat geldiğinde doksan gün, altı Mayıs geldiğinde doksan gün bitecek arkadaş. Kahramanmaraş'ta bu deprem çok şeyimizi aldı. Hatıralarımızı aldı gitti. Sevdiğimiz dostlarımızı aldı gitti. Kimimizin anası kaldı göçükte, kimimiz ufacık yavrusunu göçükten çıkarabilmek için elleriyle o beton molozlarına asıldı. Ama bu insan eliyle yapılacak bir şey de değilmiş. Bunu da gördük. altı Şubat günü sabahın erken saatlerinde Serintepe Karakolu'nun hemen arkasında dört katlı bir bina vardı. Arabamla oradan geçerken o manzarayı gördüm. beş altı insan molozların oraya çömelmiş, sessizce bekliyorlar. Bir ses duyabilirler mi? Biri çağırır mı? Aman Allah'ım dedim ya. Rabbim kimseye böyle bir acı tattırma. Çarşıya inmeye cesaret edemedim arkadaşlar. <clears throat> Şehrin kuzey tarafında bir tur attım. Çünkü benim de sorumlu olduğum bir ailem vardı. Onlara sıcak bir yer bulmak için uğraştım. Nitekim altı Şubat gecesini kar yağıyor. Arabalarda geç. Gece on iki sularındaydı. Arabayla bir tur atıyordum. <clears throat> Eğitim Sağlık Ocağı'nın orada, Esentepe Akdoğan'ın hemen yakınında Kebapçı Salih Usta var. Baktım ışık yanıyor. Başka hiçbir yerde ışık yok. Dört arabayız. Yaklaşık yirmi kişiyiz. Benim ailem, ağabeyim, kız kardeşlerim ve yeğenimin kayınbabası ve onların aile efradı. Salih Usta'ya vardım oraya. Buranın işletmecisinin adı Uğur. Sevgili Uğur, geçmiş olsun dedim. Geçmiş olsun abi dedi. Sen gidiyorsan git dedim. Sabaha kadar buraya el koyuyorum dedim. Aman olur mu dedi ya, ben yatağımı getirdim. Burası sabaha kadar açık. Neyimiz varsa, yiyecek neyimiz varsa buraya gelen dostlarımızla paylaşacağız. Vakit gece yarısını biraz geçmişti. Birkaç insan işte kraker, bisküvit tarzı bir şeyler getirdiler. Ufacık çocuklar var. Ufacık çocuklara ikram ettik. Dedi ki biz yemesek de olur. Evet, biz yemesek de olur.
Su vardı çok şükür orada. Su problemimiz yoktu. Su içtik, çay içtik. yedi Şubat sabahını orada hava soğuk, kar yağmış, buz gibi. İnsanlar evinden çıkarken kimi pijamasıyla, kimi terlikle, kimi bilmem neyle çıkmış. Bereket benim her zaman arabamda battaniye falan olurdu. İşte insanlara verdik, bizler şey yaptık. altı Şubat'ta birçok arkadaşlarımızı kaybettik. Sevgili Yener Atlı eşini ve çocuğunu yitirdi. Sosyal medya hesabında bir paylaşım yapmıştı. Arayıp da Yener'e kardeşim başın sağ olsun diyemedim. Çünkü kızı Sima'yı da, Sima'yı da, eşi Serap'ı da tanırdım. Güzel insanlardı. Allah rahmet eylesin. Arkadaşlar cumartesi, pazar günü dışarıda kar yağıyor. beş Şubat. Saat on beş gibi ben de elime bir kitap aldım. Kitap okuyorum. Telefonum çaldı. Arayan Sıtkı Güvenç'ti. Sıtkı Bey dedi ki ya ne yapıyorsun, nerelerdesin? Dedim ki evimdeyim. Hadi dedi Akdosaray'a gel. Doktor Abit Başarıcı da geliyor. Orada oturup sohbet edelim. Tamam dedim. Üzerimi giyindim. Dışarıda kar var. Kar yağıyor. Arabamı çalıştırıyorum. Mustafa Şirin Bey aradı. Onlar bana Sep derler. Sep'im dedi hadi hazırlan, evdeysen alayım seni. Başkonuş'a gidiyoruz. Serdar abi aradım. Serdar abi Başkonuş'taymış. Dedim ki Sıtkı Bey aradı beni. Sıtkı Bey'le Akdosaray'da buluşacağız. Akdosaray'a varın, ben de oraya varayım. Orada bir plan yapar. Sıtkı Bey falan da alırız, Başkonuş'a gideriz. Başkonuş'a biz gittik. Çok kar vardı. Kar yağışı devam ediyordu. Tekrar dönüşümüz zor olur diye dönüş yoluna geçtik. Sıtkı Bey aradı. Neredesin? Ya işte dedi, şeye geçtim. Ilıca yolu üzerinde Kıyakan var. Oraya geçtim dedi. Aha biz de geliyoruz dedi. Kıyakan'a vardık. Sıtkı Güvenç, Mustafa Şirin, Doktor Abit Başarıcı ve birkaç arkadaş orada oturduk, yemek yedik, sohbet ettik. Sıtkı Bey dedi ki hanım çocuklar İstanbul'da, ben burada bekarım.
Ve bu şekilde sohbetler ettik. Dedim ki ben Sıtkı Bey bunu saymıyorum. Yarın öğleyin dedim. Senin muayenehanende muayenehanene özel bir tava yaptır, yiyelim dedik. O da dedi ki o zaman saat on ikide yapalım dedi. Çünkü sabah kahvaltısı da yapmam dedi. Tamam dedik. altı Şubat günü, altı Şubat pazartesi günü biz Sıtkı Güvenç Bey'in muayenehanesinde saat on ikide buluşmak üzere veda ettik. Ve Sıtkı Bey kardeşim o gece depreme yenik düştü. Depremde yaşamını yitirdi. Allah rahmet eylesin. Eşi hanımefendiyi yaklaşık kırk gün sonra telefonla aradım. Adile ablayı. Numarası yoktu, buldum, aradım. Adile abla başın sağ olsun dedim. Pazar günü birlikteydik. Hoş anlar geçirdik dedim. Sanki veda etmişiz. Evet arkadaşlar. Sanki veda yemeğiymiş Sıtkı Bey'le bizim. Allah kanı kanı rahmet eylesin. Cumartesi günü Trabzon Caddesi'nde saat dört dört buçuk sularında Doktor Oğuz Paköz abiyle karşılaştım. Lan deli olan dedi. Benim dedi alkışım dedi. Aylık toplantılarına gelmiyorsun dedi. Sana kızacağım. Sana bağıracağım dedi. Sana ceza yazacağım dedi. Ben de emrin başım üstüne dedim. Orada tokalaştık, sarıldık ve vedalaştık. Hayat bu ya. Birkaç saat önce birlikte olduğunuzu birkaç saat sonra kaybediyorsunuz. Hal böyleyken bu kavga, bu dövüş, bu nizah niye kardeşim ya? Hayatta insanları sevmek varken, insanlara bir şeyler yapma çabası varken neden biz böyle birbirimize düşmanız? Neden biz birbirimizi sevmiyoruz? Değerli arkadaşlarım, on dört Mayıs'ta seçim var. Kim milletvekili olmuş, kim cumhurbaşkanı olmuş? Çok da umursamıyorum işin doğrusu. Çünkü benim yüreğim kan ağlıyor. Benim yüreğim kan ağlıyor. Ben Ulu Cami'den aşağıya gidemiyorum. Gittiğimde kalp atışım hızlanıyor.
Orada bizim, ben altmış bir yaşına geldim. Bizim oralarda elli yıllık hatıralarımız vardı. Yaşadıklarımız vardı. Elisan'da bulunan Maraş Gündem Çalışma Ofisi iki bin sekiz yılında kurulmuştu. iki bin sekiz yılında iki bin yirmi üç yılının altı Şubat'ına kadar orada benim sığınağımdı. İş yeri sahibi Arif Çıngılı Bey orada ne yaparsam karışmazdı. Ya dükkan senin derdi ya, kafana göre takıl derdi. Bizi bir gün ne kirada sıkıştırdı, ne şeyde sıkıştırdı. Allah Arif abiden de razı olsun. Ve şimdi başka bir yerde, başka bir mekanda yeniden ayağa kalkmanın, şehre bir katma değer oluşturmanın kaygısı ve kavgası içerisindeyiz. Rabbim bize güç versin, Rabbim bize kuvvet versin. Buradan bir çağrı yapmak istiyorum. Biraz önce dedim, kim milletvekili olmuş, kim cumhurbaşkanı olmuş çok umurumda değil ama Kahramanmaraş nüfus olarak boşaldı. Yaklaşık bir milyon iki yüz bin nüfusa sahip olan koca Kahramanmaraş'ta ilçeleriyle beraber toplasak belki üç yüz bin insan ya var ya yok. Bu süreçte yetmiş iki bin insan Kahramanmaraş'tan naklini aldırdı. Başka şehire gitti. altı Şubat sonrasında bu şehirden yaklaşık dört yüz, dört yüz, dört yüz elli bin insan, beş yüz bin insan başka şehirlere gitti. Çünkü burada evleri yıkılmıştı, iş yerleri yıkılmıştı. Gittiler. <clears throat> Bu insanlar nüfus, yani seçmen kayıt kütüklerini gittikleri şehirlere aldırmadılar. Kahramanmaraş'ta gözüküyor. Şimdi bu arkadaşlarıma bir çağrım olacak. on dört Mayıs'ta gelin, Kahramanmaraş'ta oyunuzu kullanın. Mümkünse yarından tezi yok. Kahramanmaraş'a gelin. Bu şehirde işinizin bir ucundan tutunuz. Eğer bizler Kahramanmaraş'a sahip çıkamazsak, bizler Kahramanmaraş'tan kaçarsak, birkaç yıl içinde Kahramanmaraş'ın etnografik yapısı değişir ve o kahraman kimliğini kazanan dedelerimizin mezarı unutulur, gidilir. Bunun için herkesi Kahramanmaraş'a gelmeye, bizim gibi bu şehirde mücadele etmeye davet ediyorum. Kalın sağlıcakla.